Herkese selamlar, videoma hoş geldiniz. Bu videonun konusu başlıktan da gördüğünüz üzere öğretmenlik olacak. Hazır şu an tercih dönemindeyken belki üniversite tercihi yapacak olan arkadaşlar için bir hani yol gösterici olsun istedim. Ben kendim öğretmenlik okudum. Şu an yapmıyorum. Almanya'da yaşıyorum. Başka bir iş yapıyorum. Bununla ilgili arada sorular alıyorum zaten. Hani TikTok'ta falan bazen cevaplamaya çalışıyorum. Ee, ama biraz daha detaylı anlatmak istedim. Öğretmenlik nasıl bir meslek? Ne konuda öğretmenliği sevdim, neden sevmedim, neden <laughs> bıraktım, şu anki aklım olsa ne okurdum, bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. O zaman başlayalım. Önce kısaca niye öğretmenlik seçtim, niye öğretmenlik okudum bundan bahsedeyim. Ya aslında olay tamamen e, lise dönemine dayanıyor. Ben evimize yakın olan, yüksek <laughs> puanlı olan öğretmen lisesine gittim. Tabii ki o zamanlar öğretmen lisesi vardı. Şu an iki bin ondan falan bahsediyoruz. Çok zaman geçmiş. Neyse. Ee, öğretmen lisesine gittim. Aslında aklımda böyle bir düşünce yoktu. Öğretmenlik okuma düşüncesi yoktu. Ama e, bir anda kendimi e, dil sınıfında buldum. Çünkü çok böyle dokuzuncu sınıfta adapte olamamıştım diğer sayısal derslere falan. Kolay yolu seçtim. Dil sınıfına gittim. Ve o zaman hani öğretmen liseleri öğretmenlik seçip kazanan insanlara e, öğretmenlik bursu veriyordu. Yani bu K Y K bursunu biz direkt hani geri ödemesi olarak alabiliyorduk. E, o yüzden hani dil sınıfı da okurken, dil bölümünde okurken e, gidip de yok mütercim tercüman olayım, çevirmen olayım, hani bunu istemedim açıkçası. Yani böyle bir şeyi düşünmedim. Hazır orada burs seçeneği de var. Neyse, kendimi bu şekilde öğretmenliğe hazırlanırken buldum. Ya baktığın zaman öğretmenlik aslında Türkiye gibi bir yerde özellikle yani güzel bir meslek. Hani maaşı fena değil, yaz tatillerin var falan, aslında cezbedici bu konularda. Ben de biraz o dönem kolaya kaçtım ve öğretmenlik seçmiş <laughs> bulundum. ODTÜ kazandım. ODTÜ İngilizce öğretmenliği okudum. Ama e, aslında bu süreçte öğretmenliğin benim için ideal meslek olmadığını okudukça fark ettim. Ya ben normalde çok çoluk çocuk sevmeyen bir insanım aslında. Hani onların enerjisine çok ayak uydurabilen bir insan değilim. Ee, ve bunu tabii ki okurken daha da fark ettim. Mesela e, bizim son sınıfta stajlarımız olur. Biri ilk dönem, biri ikinci dönem. Bir haftadır, yani çok uzun bir şey bile değil. Ki ben ikisini de lise seviyesinde yaptım. Yani ilkokula göre falan çok daha iyi bir seviye. Ee, onlarla fena değildim ama yine de böyle bazen işte o ergen kafasına senin de girip senin de ayak uydurabilmen gerekiyor. Ya da ilkokul seviyesindeysen işte onlarla hoplayıp zıplaman, dans etmen, bilmem ne yapman gerekiyor. Ben böyle bir insan değilim. Biraz hani soğuk <laughs> kaçıyorum bu tarz şeylerde. Daha böyle durgun bir insanım. Hatta ben okurken son sınıfta bir kursta öğretmen olarak çalışmıştım. on yaş grubu falandı.
Ya kurs da beni biraz böyle dolandırdı gibi oldu aslında para mevzusunda falan hani. E, o da ekstra moral bozdu ama o on yaş grubuyla yani o kadar mutsuzdum ki anlatamam size. Yani çocukları seviyorum, yani bireysel olarak çocuklara karşı bir sorunum yok. Ama onlarla işte o sınıf ortamında eğlenebilmek benim çok yapabildiğim bir şey değildi. E, genel olarak da öğretmenliğin kendi dinamiği biraz sıkıntılı. Yani e, mesela diyelim işte elli beş altmış yaşında e, emekli olacaksın. O kadar yıl boyunca aynı şeyleri tekrar ediyor olmak falan yani biraz gözümü korkuttu açıkçası. E, tekrar ediyorsun ama bir yere vardığında yok. En fazla okul müdürü olabilirsin. Ben de çok o tarz büyük sorumluluklar seven bir insan da değilim. Neyse, genel olarak benim fark ediş sürecim böyle ilerledi. Ben tüm bunları yaparken şeyi öğrendim. Ee, şimdi İngilizce öğretmeni olarak biz üniversite seviyesinde de okutman olarak çalışabiliyoruz. Yani bunun farkında <laughs> değildim aslında, hani böyle bir e, opsiyonu. Bir gün e, üst sınıflardan bir arkadaşımı gördüm. O bana dedi bilmem şu üniversitede çalışıyorum diye. Ben şok oldum. Aa nasıl ya hani falan. Bir de o zaman şöyle bir olay vardı. Mezun olup direkt biz e, okutmanlık yapabiliyorduk İngilizce öğretmenleri olarak. E, sonra biz okurken ben birinci sınıfta falan mıydım? Yani çok e, o yıllarda e, yüksek lisans zorunluluğu getirildi. E, o biraz tabii tat kaçırdı. Herkesin artık yüksek lisans da yapıyor olması gerekiyordu bunu yapabilmek için. Ama e, şey yapmak gerekiyor. Eğer e, yani yüksek lisansın yoksa yine part time adı altında e, sözleşmeli olarak e, üniversitelerde çalışabiliyorsun. Ben de mezun olduktan sonra bunu yaptım aslında. Tam da ben pandemi döneminde mezun oldum bu arada. Hani Şubat ayında mezun oldum. Çünkü Erasmus'tan dolayı uzamıştı benim eğitimim. E, pardon, Ocak'ta mezun oldum. Şubat'ta ben o arkadaşın dediği e, özel üniversitede çalışmaya başladım. E, sözleşmeli hoca olarak. Aslında orada çok mutluydum. İlk böyle bir ay hani gidiyorum geliyorum, öğrencilerim benle yaşıt, güzel anlaşıyoruz. Benim Erasmus anıları, Interrail anıları falan bunlardan bahsediyoruz. Hani güzeldi, mutluydum. Sonra araya pandemi girdi direkt zaten bir ay sonra. Ve olay online'a döndü. İster istemez e, bir o uzaklaşma falan oluyor <laughs> öğrencilerden ama sen mecburen yine ders yapmaya devam ediyorsun. Neyse işte birkaç ay idare ettik bu şekilde Haziran'a kadar. Sonra e, dediler ki bunlar ikinci dönem, yani gelecek dönem e, part time çalıştırmayacağız. Öyle olunca ben başka bir üniversiteye geçtim. Orada direkt hani yine online derslere devam ettik. Hani hiç okula gitmedim e, bir süre. E, haftalık yirmi saat dersim oluyordu bu arada. Yani şimdi mesela siz devlet okulunda çalışıyor olsanız sanırım minimum on beş saat gibi mi oluyor? Yani e, tam bilmiyorum o durumu nasıl işliyor gerçekten ama e, ben yirmi ya da yirmi iki saat falan böyle dersim oluyordu. Hepsi üniversite öğrencisi.
Ve online ders, hani yorum, yani fiziksel olarak da çok yorulmuyorsun ama o sürekli konuşma durumu beni bitirdi. Gerçekten o çok yoruyordu. Yani günde bazen hani altı saat dersim olduğu günler oluyordu. Üst üste altı saat aynı şeyden bahsetmek, aynı şekilde online şekilde sınıf yönetmeye çalışmak falan. Yani çok yıpratıcıydı gerçekten. Ee, ben bu şekilde işte bir iki sene falan çalıştıktan sonra mesela doktora gitmiştim. Doktor yani kulakla ilgili bir sıkıntıydı aslında. Dedi ki ha, boğazına da bakalım. Baktı işte hep böyle tahriş olmuş boğazım, dedi sigara mı içiyorsun? Ben de yok dedim, öğretmenim. Yani daha iki yılda ve üniversite seviyesinde ben e, sağlık olarak, fiziksel olarak yıpranmıştım. Ya bu belki benim hani sesimi düzgün kontrol edemememle <laughs> alakalı bir şey ama sonuçta bir şekilde öğretmenlik fiziksel olarak çok yorucu. Ha, insanların gözünde de şöyle bir algı var. İşte on beş saat ders mi, yirmi saat ders mi? Ya siz çalışmıyorsunuz zaten ama hani sonuçta gidip bir ya fiziksel olarak işte market rafı dizmekle haftada yirmi saat otuz saat ders anlatmak kesinlikle aynı şey değil. Yani o sürekli konuşuyor olmak zaten çok çok yıpratıcı bir şey. Ki öğretmenlik bununla sınırlı değil tabii ki. Hani quiz okuyorsun, sınav okuyorsun, başka işte bazen materyal hazırlama tarzı şeyler oluyor falan filan. Bunlar da sonuçta mesleğe dahil bir şey. Neyse, dediğim gibi hani üniversite seviyesi bile aslında beklediğim kadar rahat değil. Yani rahattı, güzeldi, mutluydum, öğrencilerimi seviyordum, onlar genelde <laughs> beni seviyordu falan. Ama yine de işte dediğim gibi iki üç yıl içinde beni yıpratmıştı o şekilde. Ben bu okutmanlık görevini yaparken aynı dönem e, yüksek lisansa da başvurdum. Amacım dediğim gibi hani okutman olarak devam edebilmekti ama o zaman bile şöyle bir düşüncem vardı. Şimdi seçeneklerimiz bizim tabii ki genelde yani eğitim fakültesi içinde oluyor ve birçok insanın tercihi yine e, İngiliz dili öğretimi e, alanında yüksek lisans yapmak oluyor. Ben başka bir ihtimali değerlendirdim ve eğitim yönetimi ve planlaması alanında yaptım. Çünkü şöyle bir düşüncem vardı. Ha tamam, zaten dil öğretimi konusunda belli bir hani eğitimim, yetkinliğim var. Ben bir tık daha farklı bir alandan ilerleyeyim ki belki hani okul seviyesinde de yöneticilik tarzı bir şeyler düşünebilirim ya da aslında şunu düşündüm. Alan değişikliği yapmak istediğim zaman, alan dediğim yani başka bir iş yapmak istediğim zaman, yani sonuçta iki eğitimim de sadece dil eğitimi olursa biraz beni kısıtlayabilir. O yüzden en azından işin içine biraz daha bir hani yöneticilik boyutu katayım. O yüzden eğitim yönetimi ve planlaması alanında ben yüksek lisansıma başladım o dönem. Bu kısaca benim öğretmenlik alanındaki deneyimimdi. Zaten çok aslında kısa bir süre, iki üç yıl toplamda öğretmenlik yaptım.
Bu arada bunları yaparken, yani üniversitenin son sınıfındayken Erasmus'tan geldikten sonra kampüsümüzde bir tane kahveci vardı. Ben orada part time, hani günde iki saat ya da dört saat falan çalışmaya başladım. Önce boş topladım masalardan. Sonra kendim hani ilgili olduğum için kahve yapmayı falan öğrendim. Ve o süreç benim için tüm bu öğretmenlik deneyiminden daha zevkliydi. Yani yanlış anlaşılmasın, hani öğrencilerimi falan gerçekten çok seviyordum. Gerçekten çok keyif aldığım anlar oluyordu. Ama ben hani mutfakta olmayı, bir şeyler pişirmeyi, insanlara bir şeyler sunmayı o anlamda daha çok sevdiğim için o işten ben çok daha keyif almıştım açıkçası. Ee, yani genel olarak süreç böyle ilerledi aslında. Hani öğretmenlikten biraz yavaş yavaş uzaklaştım fikir olarak. Neyse, benim bu çalışma ve yüksek lisans yapma sürecim devam ederken e, o zamanki sevgilim, şu anki eşim Almanya'ya taşındı. O da doktora yapmak için taşındı. Ben de hani ya evleneceğimiz belli bir şeydi artık. O yüzden o süreçlere girdik. E, evlendik. Aile birleşimi vizesini bekledik. Ben o sürede biraz daha çalışmaya devam ettim falan. Sonra e, artık hani vizem çıktı. Ben buraya geleceğim. E, gelirken tabii ki hani bir kendime iş ayarlamam, o konuda düşünmem gerekiyordu. Ve öğretmenlik dediğim gibi benim için ideal meslek olmadığı için e, farklı alanlara bakmaya başladık. E, baktık hani en olabilitesi olan şey insan kaynakları alanıydı. Çünkü çok fazla böyle teknik bilgi falan filan gerekmiyor. Yine insanlarla alakalı falan filan. O yüzden hani o alanda ben iş aramaya başladım. Almanya'da yani gelmeden önce başvurmaya başladım. Ee, ve tabii ki hani en başlangıç seviye ne varsa oraya başvurmak gerekiyor. Hiç deneyimi olmayan bir insan olarak. Ee, öyle olunca e, bazı staj pozisyonlarına başvurmaya başladım ve şu anki çalıştığım şirketimden kabul aldım. Orada çalışmaya başladım. Şu an hala çalışıyorum ama yeni iş arıyorum. Ee, yaklaşık iki ay sonra e, kontratım bitiyor. Ee, ve Almancamı geliştirmeye çalışıyorum. Yani önceki videomda da bahsetmiştim. Herkes burada, bütün şirketler çok iyi Almanca bilgisi istiyor. Hani insan kaynakları alanının bir dezavantajı o işte. Çok fazla teknik bir şey yapmadığın için en azından yani Almanca iyi e, iletişim kurabilmen gerekiyor. Onu şu an geliştirmeye çalışıyorum. Ama e, bu yaptığım işte ben şu an daha mutluyum. Neden <laughs> daha mutluyum? Çünkü e, şöyleydi, ben öğretmenlik yaparken o meslek bana çok stres veriyordu. Yani mesleğin düzeni bana çok stres veriyordu. Çünkü her şey yani belli saatler, hani bir ders saati var ya, dokuzda başlıyor diyelim ders. Sen dokuzda o sınıfta olmak zorundasın. Bu düşünce beni çok zorluyordu. Çünkü normalde de biraz bu tarz şeyleri kendime stres yapan bir insanım. Ben o zaman dersler işte sekiz buçukta başlıyordu sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. E, servis oluyordu saat sekizde. Ben o servise sekizde yetişmek zorundayım ya.
Saat beşte falan uyanıp uykum kaçmaya başlıyordu. Yani öğretmenliğin bu dinamiğini sevmiyordum. Çünkü sorumlu olduğun bir sınıf var. Oraya geç kalamazsın falan. Hani bu bana çok stresli geliyordu dediğim gibi. O açıdan da böyle bir masa başı işi benim daha çok hoşuma gitti. Aslında baktığın zaman çalışma saati daha fazla. Yani haftalık kırk saat aktif olarak çalışman gerekiyor. Yani çoğu zaman benim o kadar yoğun bir işim olmuyor ama yani çalışan, işi yoğun olan arkadaşlar sonuçta hafta, haftalık kırk saat masa başında, bilgisayar başında çalışmak zorunda. Öğretmenlik o anlamda biraz daha rahat aslında. Hani dediğim gibi tamam fiziksel yani boğazın ağrıyor, vücudun yoruluyor falan ama o derece yoğun çalışmıyorsun. Bence artısı oydu. Ama şu anki işimde hani saat sekizde dokuzda orada olmak gibi bir zorunluluğum yok. Yani istersem yedi buçukta da başlayabilirim, istersem dokuz buçukta da başlayabilirim. Günlük işte yedi sekiz saat çalıştığın sürece bunu kontrol eden kimse yok. Yani bu saatte burada ol zorunluluğu yok. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Ama tabii ki hani tek şey bu değil yani biraz hani yüzeysel bahsettim konudan ama e, öğretmenlikte hani otuz yıl kırk yıl aynı şeyi tekrar ettiğinden e, bahsetmiştim. E, burada en azından bir gelişim fırsatın var. Yani ben şu an junior e, pozisyonlarda iş arıyorum, iş yapıyorum ama zamanla işte kendimi geliştirip e, takım yöneticisi olabilirim, başka bir şirket içi alana kayabilirim falan. Bu anlamda kariyer gelişimi anlamında aslında hani daha e, uygun olduğu için, daha üretken olabileceğim bir yer olduğu için aslında ben daha çok böyle bir şirket işi istedim. Ee, onun dışında yani hani sonuçta çalışıyorsun. Yani sonuçta bir e, insana, bir şirkete hizmet sunmak zorundasın. Her iş zor ama bu biraz daha bana cazip geldi açıkçası. Hani kendimi geliştirebilme fırsatı öğretmenliğe göre daha fazla. Yani öğretmenlik mesleği Türkiye'de çok ulaşılabilir bir şey oldu ve bu aşırı yanlış bir durum bence. Yani biraz daha ağırlığı olan bir meslek olmalı. Her üniversitenin her fakültesinde olmamalı, iyi eğitimler veriyor olmalı bu fakülteler. Bu şu an bence Türkiye'de büyük sorun ve siz de hani tercih yapan insanlar olarak illa hani bir yerden bir diploma alayım mantığıyla ya işte şuradaki öğretmenlik tutuyor, okey ona gideyim derseniz bence e, sizi mutsuz eden bir adım olabilir. Yani bunu iyi düşünmeniz lazım. Gerçekten öğretmen olmak istiyor musunuz? Gerçekten o çocuklarla uğraşmak istiyor musunuz? Ya da hani doğuda işte bilmem ne köyüne atanmak istiyor musunuz? Ailenizden uzak birkaç yıl orada yaşamak istiyor musunuz? Ya da bunun o fiziksel zorluklarını e, Zorluklarına katlanmaya okey misiniz? Yani bunları bir iyi değerlendirmeniz lazım. Hani rastgele tutsun diye bir okula gitmek bence kariyeriniz için çok yanlış bir adım olacaktır. Bir de bundan o birkaç yıl sonraki psikolojiyi düşünüyor olmanız gerek. Yani mesela yirmi iki yirmi üç yaşında neyse mezun olacaksınız. E, öğretmenlik işte çoğunlukla yani K P S S isteyen e, bir meslek. Belki bir iki yılınızı buna vereceksiniz. E, yaş gelecek yirmi beş yirmi altı. Yaşıtlarınız belki çoktan o düzeni kurmuş olacak. Siz hala K P S S ile falan boğuşuyor olacaksınız aile evinde. E, yani eğer illaki öğretmenlik okuyacaksanız, öğretmenliği çok seviyorsanız belki alana göre tercih yapmak önemli. Ben mesela hani İngilizce öğretmenliği o anlamda en iyi tercihlerden bir tanesi olarak görüyorum. Çünkü kolay atana, atanılabiliyor. Yani ben bir kere yani K P S S'ye gerçekten hiç çalışmadan sadece denemelik girdim. O zaman da sıralamam yani iki bin falandı. İşte bin yedi yüzle mi kapatmıştı? Yani aslında biraz daha üstüne düşmüş olsaydım atanabilirdim bile. Yani öyle bir düzen İngilizce öğretmenleri için. Ama diyelim mesela coğrafya öğretmenliği okumak istiyorsunuz ya da kimya öğretmenliği okumak istiyorsunuz. E bunların da, de her yerde bölümü var, fakültesi var. Herkes sizin gibi düşünüp hani ben bir diploma alayım e, gibi düşündüğü için e, çok fazla rakibiniz oluyor ama bu kadar ataması olmuyor. Ve sonrasında dediğim gibi mezun olduktan sonra çeşitli problemler yaşayacaksınız. O, ona yönelik e, biraz daha hareket etmeniz gerekiyor. Tabii ki hani İngilizce ile hiçbir e, altyapınız yoksa, ilginiz yoksa yani İngilizce öğretmenliği yazmanın bir mantığı yok tabii ki ama hani e, diyelim siz sayısalcısınız. Sayısal bölümlerde matematik öğretmenliği sanırım biraz daha e, öne çıkıyor atama konusunda. Belki onu düşünebilirsiniz. Yani bu tarz ufak adımlar atarak biraz daha kariyer yönetimi yapabilirsiniz en azından. Yani öğretmenlik konusunda başka bir sıkıntı da şu oldu. Ee, hani atama az, her yer özel okul. E, tamam, özel okullarda iş bulabilirsiniz ama benim birçok arkadaşım özel okulda çalışıyor ve onların çalışma şartlarını görüyorum, duyuyorum. Gerçekten korkunç. Yani e, öğretmenliğin o hani kolay tarafı, çekici tarafı özel okul öğretmenliğinde yok. Yani zaten işte diyor diyoruz ki yani tatili var falan. E bu insanlar tatilde de veli toplantısı yapıyor. Arkadaşlarımın çoğu mesela cumartesi günleri e, çalışıyor, veli toplantısı oluyor, bilmem ne oluyor, program oluyor. E, oradan tatil gitmiş oluyor. Maaş olarak da devlet kadar vermiyorlar. O ayrı bir sıkıntı. Stresi daha yüksek, ders saati <laughs> daha yüksek. Yani siz sadece bu çarkta bir eleman oluyorsunuz ve ucuz işçisiniz aslında. Yani çok korkunç bir düzen oldu o anlamda. Ee, öyle bir şey okursanız kendinizi kullandırmış olacaksınız bu özel okullar tarafından. O yüzden dediğim gibi yani öğretmenliği düşünürken, yazmayı düşünürken bir kere daha hani değerlendirin tüm bu koşulları. Ya da diyelim okuyorsunuz öğretmenlik, işte kimya öğretmenliği yazdınız. Mümkün olduğunca e, sektör dışında da bir şeyler yapmaya çalışın. Yani atıyorum yazın hani boşsanız belki bir e, kimya fabrikasında, şirketinde, bir şeyinde ufak bir staj bulursunuz. Ufak bir hani kağıt kürek işi bulursunuz ama o bile bir şeydir. Kendinizi bu şekilde geliştirmeye çalışın ki hani sonrasında daha farklı bir iş yapabilirsiniz. Yani hani biz mesela İngilizce öğretmenliği okuduk ama benim birçok arkadaşım bu tarz ekstra şeyler yaparak, kendilerini geliştirerek farklı şirketlerin farklı departmanlarında çalışmaya başladılar. E, bu dediğim gibi işte kimya, fizik, matematik bölümlerinde de mümkün olabilir. Ya da bilgisayar öğretmenliği okuyorsunuzdur. Bilmiyorum şu an öyle bir bölüm var mı? ODTÜ'de var ama ne kadar yaygın. Farklı yazılım dilleri öğrenirsiniz, bir şeyler öğrenirsiniz. Kendinizi sektöre açık hale getirirsiniz. Yani bu biraz e, kişisel gelişim bu meslekte bence çok önemli. Yani benim aslında yaptığım bir hataydı o. Ben sadece mesleği okudum. O an o, okurken de aslında ha, tamam yaparım işte okutman olurum falan gibi düşündüğüm için ekstra bir şey yapmadım. Yani şu an e, mesela işte Excel bilgim bile çok iyi değil. Yani keşke daha fazla bu tarz şeylerin üstüne düşseydim ya da işte farklı bir staj bulabilseydim e, okurken güzel olurdu. Şu an onun pişmanlığını yaşıyorum maalesef. Peki gelelim e, diğer konuya. Şu anki aklım olsaydı ne okurdum? Ya ben şimdi insan kaynaklarında çalıştığım için insanların dosyaları, C V'leri elimden geçiyor ya da kendim şu an iş başvurusu yaptığım için başvurularda hangi alan mezunları isteniyor? Bunlara bir bakıyorum. Yani çünkü şey gibi değil. İşte sadece şu bölüm mezunları alınacak gibi değil. Yani bu e, business ortamında farklı alanlarda farklı bölüm mezunları iş yapabiliyor. Sadece o konuda biraz yetkin olma, olman gerekiyor. Bunlara bakarken en çok gözüme çarpan şey Business Administration, yani Türkiye'deki işletme alanı. Türkiye'de bu böyle çok şey oldu. E, ayak altı bir bölüm gibi oldu. Dalga geçilen bir bölüm gibi oldu. Yani bakıyorsun şu üniversitede de var, burada da var. E, mezunları bir şey yapmıyor falan gibi bir algı var. Ama aslında iyi bir üniversitenin e, mezunuysanız, yeterli donanıma sahipseniz çok güzel bir bölüm. Yani business ortamında çok farklı başlıklar var, çok farklı işler yapan insanlar var. Ve bunu e, yapabilen, e, bu alanda yetkin olan insanlar e, Business Administration mezunu oluyor ya da işte uluslararası ilişkiler tarzı alanlar. Yani ben şu anki aklım olsaydı Kesinlikle böyle bir bölüm okurdum. Hani yine şey yapmazdım, işte gidip mühendis olmazdım çünkü o derece bir e, sayısal sevgim yok. Hani yine o fiziği, kimyayı yapamazdım. Ama e, işte lisede e, dil seçmemiş olsaydım, e, matematiğe biraz <laughs> daha önem verseydim böyle bir bölüm okumak isterdim şu anki aklımla. E, ve yani bu bana çok farklı kapılar açabilirdi. Yani çok farklı departmanlarda çok güzel işler yapabiliyor olabilirdim. Ama tabii dediğim gibi bunu da yani gidip rastgele bir üniversitede yapsanız size çok bir şey katmaz. Çünkü e, ayırt edici bazı özellikler katan üniversitelerde bunu yine okursanız çok güzel yeteneklere sahip olabilirsiniz. Yani mesela hani işletme okurum ama ODTÜ işletme okurum. Ya da işte uluslararası ilişkiler okurum ama yine ODTÜ'de ya da varsa şu an bilmiyorum Hacettepe'de okurum. Yani bunların e, müfredatlarını çok bildiğim için söylemiyorum bu arada. Sadece iyi olduğunu tahmin ettiğim için söylüyorum. E, uluslararası ortamda bu anlamda ayırt edici şeylerden bir tanesi İngilizceyi iyi kullanabiliyor olmak. Özellikle yani benim gibi yurt dışında yaşayan ya da yurt dışına çıkmayı düşünen bir insansanız e, İngilizceyi bir şekilde çok iyi halletmeniz gerekiyor. Yani ODTÜ'de okuduğunuz takdirde ya da Boğaziçi'nde zaten eğitim dili yüzde yüz İngilizce, mecburen öğreniyorsun. E buna ek olarak belki işte Erasmus fırsatın olmuştur, farklı staj imkanların olmuştur bu okullarda. Bir şekilde kendini iyi geliştirebilmişsindir. Ama şunu söyleyeyim, yani hangi bölümü okursanız okuyun mutlaka mümkün olduğunca staj yapın. Mümkün olduğunca işte sertifikadır, şudur budur alın. Yani mesela özellikle Almanya'da bu çok önemli. Türkiye'de nasıl bilmiyorum bu durum ama bir iş başvurusu yaparken çoğunlukla staj e, bilgisi, staj deneyimi istiyorlar. Çünkü hani yine de sıfırdan almak istemiyor seni çoğu yer. E, o yüzden staj olayı çok önemli. Ya da belli başlı dediğim gibi sertifika programlarına yazılabilirsiniz, farklı projelere katılabilirsiniz. O C V'yi mümkün olduğunca dolu göstermek önemli oluyor. Son olarak şöyle bir mesleki seçim tavsiyesi vereyim. Bu içerikle alakalı değil, yani mesleğin kendi içeriğiyle, ama günümüz dijital dünyasında özellikle Covid'den sonra home office olayı çok yaygınlaştı. Ama bazı meslekler buna izin vermiyor. Belki seçerken hani aklınızdaki opsiyonları değerlendirirken bunu da düşünmeniz güzel olabilir. Yani ben şu an mesela haftanın iki üç günü evden çalışıyorum. Eşim de aynı şekilde. Bizim o hani diğer bütün işte mühendis falan arkadaşlar da aynı şekilde. Bu gerçekten çok büyük rahatlık ve hani o tüm gün iş yerinde olduğun zaman iki üç gün üst üste gittiğin zaman çok yoruluyorsun. O bizim belki hani biraz Z kuşaklığımızdan mı artık, hani neden kaynaklı bilmiyorum ama Ya mesela tıpçı olsanız her gün sonuçta çalıştığınız her gün hastanede olmanız gerek gibi. Belki bu da bir etken olabilir. Mümkün olduğunca evden çalışabileceğiniz tarzda mesleklere de yönelebilirsiniz. Yani bu dediğim şirket işlerinin birçoğunda bu mümkün oluyor. Ha, bazı şirket politikaları buna izin vermiyor ama işte işletmede okusanız, mühendislikte okusanız, bir şirkette çalışıyorsanız eğer büyük ihtimalle özellikle Avrupa'da yaygın bir pratik. Evden çalışabilirsiniz. Bunu tavsiye ederim. Çok rahat oluyor. Sanırım söyleyeceğim şeyler bu kadardı. Aklıma gelen şeyler bu kadar. Genelde videoyu kapattıktan sonra aa şunu da söyleseydim gibi oluyor. Ee, sizin o yüzden merak ettiğiniz şeyler varsa, benim videoda atladığım şeyler varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Cevaplamaya çalışırım elimden geldiğince. Belki ODTÜ ile ilgili sorular da sorabilirsiniz. Onun dışında eğer benim günlük tarzda paylaşımlarımı takip etmek isterseniz de TikTok ve Instagram'da gamze nokta sadece ismiyle bulabilirsiniz. O zaman kendinize iyi bakın, iyi düşünün bu süreçte. Güzel kararlar vermeye çalışın, aceleci davranmayın. Bunları söyleyebilirim. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere.